Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizlerdeyiz. Kısaca seyircime sizleri tanıtmak isterim.
Tabii ki ismim Selahattin. 13 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Çocukluğumdan beri. Amcamdan kalan bir hevesti benim için. Amcam da kuafördü. 13 yıl olmuş mesleğe başlayalı. Hedeflerimize ilerliyoruz yollarımızda.
Erkekler burada hangi hizmetleri alacaklar efendim?
Anatomik saç tıraşı yapıyoruz. Gölgeleme tıraşı yapıyoruz. Saç sakal bakım yapıyoruz. Damat tıraşı yapıyoruz. Makyaj yapıyoruz. Damat makyajı yapıyoruz.
Benim bildiğim aslında bir erkek girer, saçını kestirir ve çıkar. Siz anatomik olarak diyorsunuz. Ben bunu sizlerden dinlemek isterim.
Evet, saç kesimi deyince herkesin aklına normal yani saç tıraşı geliyor. Ama saç tıraşı sadece bundan ibaret bir şekilde değil. İnsanın kafasının ve saçının tamamen birbirine uyum içerisinde olması anlamına geliyor.
Aslında bu kadınların biraz daha hani yüz hatlarını saklama ya da yüz hatlarını belli etme taktiklerinden bir tanesini sizler de bunu direkt kafatasına uyarlıyorsunuz ve bakıldığında daha bütüncül bir güzellik de sağlıyorsunuz diyebiliriz. Peki bir de gölgelendirme dediniz. Bu nedir efendim?
Yani gölgelendirme tıraşı aslında günümüzde herkesin kullandığı tıraş ama çok gölgelendirme olarak geçmiyor. Çünkü yani tek fark aslında şu şekilde. Saçta klasik düz bir iz bırakarak değil de sıfırla saçın makas geçmiş bölümünün tam bir uyum halinde gölgeli bir şekilde geçmesi anlamına geliyor.
Peki şimdi benim özellikle ilk kez gördüğüm, eminim ki değerli izleyenlerin de pek çoğu ilk kez görecektir. Bildiğim kadarıyla da Konya'da bu işi yapan ikinci kişisiniz. VIP olarak kesim odalarınız var. Biraz da bunlardan bahsedelim.
Evet. VIP odalarımızı müşterilerimizin sakin ve sessiz bir ortamda dışarıyla alakasını kesip kafa dinleyerek tıraş olabilmesi amacıyla koyduk. VIP odada tıraş olan müşterilerimize içecek ikramı, meyve tabağı gibi ufak jestlerde bulunuyoruz.
Yani aslında bakıldığında hem burada güzelleşiyoruz kişisel olarak, görünüş olarak, hem mental olarak hem de ruhsal olarak aslında doyup çıktığımız bir alan haline de geliyor diyebilirim. Aslında yeni bir iz, yeni kreatif bir dokunuş sağlamışsınız. Konya'da da bu özelliği istersek hemen geliyoruz, Prime Erkek Kuaförü'ne konuk oluyoruz diyebiliriz. Peki şimdi off the record konuşmamızda dediniz ki bizlere özel olarak da bir maskemiz var. Açıkçası ben çok kıskandım. Keşke kadınlar için de olsa, bundan bahsedelim mi?
Evet. Bu özel olarak maske dediğimiz eskiden, yani günümüzde değil ama çok eskiden kuaförlerin kullandığı bir teknikten oluşuyor aslında. Biz bunu kendimiz biraz daha ilerleterek şu anda kullanıyoruz. Şimdi Sağlık Bakanlığı onaylı bir şekilde biz bunu piyasaya sürmeyi hedefliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler.